Son yapılan araştırmalarda karahindibanın nöroplastom yani sinir ucu tümörü, çok nadir olan bir kanser türü, sinir ucunda meydana geliyor. Viral enfeksiyonlar orada zamanla bozuyor, yapısını, dokusu tümörü tetikliyor. Yasin isimli bir çocuk on iki yaşında nöroplastom nedeniyle ameliyat olmuş vesaire, birçok ameliyat, kemoterapi vesaire vesaire, çok perişan olmuş. Annesi beni aradı. Hocam ne yapabiliriz? Zerdeçal seti. O zaman bu orma platin siyahı yoktu. Olsaydı daha hızlı iyileştirdik. Zerdeçal seti tavsiye ettik. Zerdeçal seti. Dört ay kullandıktan sonra tabii iki ay sonra kendine geldi çocuk. Halsizlik, dermansızlık, yorgunluk falan hiçbir şey kalmadı. Dört ay kullandı. Doktora gittiğinde hiçbir şey yok dedi. Tamamen temizlendi. Dedi ki bana ya tamamen vücut temizlendi, kan telden hiçbir şey çıkmıyor. Hastalık atlattı. Dedim siz yine de iki ay daha kullanın. İleride risk olmasın, nüksetmesin. Çünkü daha önce birkaç defa ameliyat olmuş, nüksetmiş. Ben bir yılda kullanırım dedim. Yeter ki oğlum hastalanmasın dedi. Gerçekten de kadıncağız çocuğunu bir ana nasıl sever işte öyle seviyor. Çok çok değer veriyor. Bir yıl devam ettiler ve hamdolsun hiçbir şey kalmadı. Ha, bitkisel tedavi nokta net'e de yorum yazdı. Videosu da var hatta. Evet, bu karahindiba karahindiba ile ilgili klinik araştırmalar yapılmış. Ee, Müller, Farrington, Zavetson, Langhama, Hahnemann vesaire vesaire. Bunlar bin yedi yüz doksan üçten beri çeşit çeşit üniversiteler tarafından araştırma yapılmakta. Fakat en son yapılan araştırmada nöroplastom yani sinir tümörüne karşı etkili olduğu klinik araştırmalarla belgelenmiştir. Nöroplastom.
İnulin yani karahindibanın birleşimindeki en önemli madde inulin içermesi. İnulin. İnulin nedir? Bir polisakarit. Ee, şekerli bir madde. Bu maddeyi bağırsaktaki faydalı bakteriler çok seviyor. Bu inulin faydalı bakterinin besini. İnulin soğanda, sarımsakta, pırasada, hindiba, hindibada, yabani hindibada, enginarda vesaire var. Fakat en çok, en yüksek oranda ne de var? Kara hindibada. Çok çok yüksek oranda. Biz bunu ne için kullanıyoruz? Bazı e, saşelerde kullanıyoruz. Tatlandırıcı olarak. Ama kandidayı beslemez. Faydalı bakteri besler. Zararlı bir şey değil bu inulin. Efendim. Çok çok güzel. Zaten bu bütün saşelerde bunu kullanıyoruz. Bizim daha önce bir ha, mühendis vardı. Şey, müdür bey. Tatlandırıcı olarak zorbitol morbitol diyor. Dedim ki ya bu sen bura kimya fabrikası değil. Kandidayı besleyen bir şeyi tavsiye edemezsin. Faydalı bakteri besleyen tavsiye edeceksin. Ya o zarar olmaz, o kadar tehlikeli değil. <laughs> Adam canımı sıktı. Dedim ki sen kimyadan geldiğin için kimyaya o kadar kötü bakmıyorsun. Evet, kimyadan gelmek ama bitkisel ürünü üretiyoruz biz. Kimyasal bir şey olmamalı ve kandidayı besleyen bir şey olmamalı. Bazı anlaşmazlıklardan yollarımızı ayırdık. Evet, tamamen yüzde yüz doğal olmalı. Kandidayı değil, zararlı bakteri, virüs ve mantarı besleyen değil, faydalı bakteri besleyen inulin olmalı. İnulin olacak dedim. Araştırmış, iki gün sonra geliyor, diyor ki ya gerçekten inulin çok faydalıymış diyor. Bravo. Ha, bravo da sana da bravo. Güle güle. <laughs> Yani iyi araştırmak lazım. Böyle rastgele iş olmaz. Evet. Karahindiba, nöroplastom, kanı temizleyici. Almanların bir sözü var. Schlacken derler. Schlacken. Yani curuf, pislik. Lenf sistemi günde üç buçuk dört litre ölü bakteriler, ölü hücreleri, yağ artıkları, protein artıkları, karbon, bütün pislik toplar. Belediyenin fen işleri gibi. Toplar damar gibi. Toplar damar da pislik topluyor ama en ağır çöpü toplayan nedir? Lenf sistemi.
Lenf sistemi günde üç buçuk dört litre şılak, yani pislik topluyor. Belediyenin fen işleri gibi. Belediye nasıl burada her çöp konteynerinden çöpleri götürüyor. Götürmesi ne olur? Kokar. Biraz sonra sokağa çıkamazsın. İnsan vücudu da temizlenmezse ne olur? Her türlü bakteri, virüs ve mantarın yerleştiği merkez haline gelir. Her türlü mikrop çoğalabilir. İşte burada karahindiba çok önemli. Şlak. Entschlacken, entgiftendir Almanlar. Yani çuruf atıcı, vücudu temizleyici, detoks. Detoks. Karahindiba vücut temizliğinde çok önemli. Karahindiba. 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 Entschlackt, entgiftet gavurcası, Almancası. Türkçesi vücudu her türlü zehirden, çöpten, çuruftan, pislikten temizler. Detoks. Kanı temizler, karaciğer temizler, bağ dokusu. Bir insanın vücudunun yüzde on sekizi bağ dokusundan oluşur. Aslında bir bütün olmadığı için organ denmiyor. Ama bir bütün olarak baksak en büyük organ bağ dokusu. Bir insanın vücudunun yüzde on sekizi bağ dokusundan oluşuyor. Şişmanlık, kilolu olanları daha çok tabii. Nedir bağ dokusu? Gözü tutan dokuya göz bağ dokusudur. Eğer göz bağ dokusu olmasa ne olur? Gözün düştü. Aa, al yere koy. Burun bağ dokusu. Burunu tutan bütün sisteme burun bağ dokusu. Burnun düşebilir. <laughs> İşte yüzün. Mideniz çamaşır makinesi gibi çalışıyor. Düz kaslar, yan kaslar vesaire vesaire. Midenin çalıştığını duyuyor musun? Duymuyorsun. Orada bir sistem var. Bağ dokusu. Hem organlara, dokulara vitamin, mineral, enzim gidişini sağlıyor. Hem organdaki, dokudaki pisliği alıyor. Bağ dokusu temizliyor. Bağ dokusu ne kadar temiz o kadar sağlıklısın. Ne kadar kirli o kadar hastalıklısın. İşte bağ dokusunu temizliyor.